Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ilginizi çekeceğini düşündüğüm çok özel bir konuyla karşınızdayım. Bugüne kadar hiçbir insanın bir duvardan geçerek diğer tarafa geçtiğini duydunuz mu? Evet, kulağa çılgınca geliyor değil mi? Ama dünya genelinde bazı insanlar bunu yaşadıklarını iddia ediyor. Ve daha da ilginci, bu olay kuantum fiziğinde tanımlanan gizemli bir fenomenle örtüşüyor olabilir. Kuantum tünelleme, atom altı dünyada gerçekleşen bu fenomenin bir gün biz insanlara da uygulanabileceği fikri bilim dünyasını ikiye bölmüş durumda. Kuantum tünelleme, klasik fiziğe meydan okuyan bir olaydır. Bir parçacık, karşısındaki enerji bariyerini geçememesi gerekirken bir şekilde bariyerin ötesinde belirir. Bu olayın ardında Heisenberg'in belirsizlik ilkesi ve dalga fonksiyonu yatar. Bir parçacığın pozisyonu kesin değilse, onun bir kısmı bariyerin diğer tarafında da var olabilir ve bu küçük ihtimal bazen gerçekleşir. Bilgisayar çiplerinden nükleer füzyona kadar pek çok yerde bu fenomenin izlerini görüyoruz. Şimdi gelelim asıl soruya. Bu olay makro ölçekte, yani insanlar düzeyinde mümkün olabilir mi? Cevap teorik olarak imkansız. Çünkü büyük kütleli nesneler çevreyle sürekli etkileşim halindedir. Bu etkileşim decoherence dediğimiz bir etkiyle kuantum davranışları ortadan kaldırır. Ama işin ilginç yanı şu. Bu sınırlar sadece kuramsal ve bazı tanıklar bu sınırların çoktan aşıldığını iddia ediyor. Roger Penrose ve Stuart Hameroff, kuantum süreçlerin bilinçle ilişkili olabileceğini savunuyor. Bilinç sadece beynin aktivitesi değil, maddeyi etkileyen bir güç olabilir mi? Bazı teoriler evrenin çok katmanlı yapıda olduğunu, bizim yalnızca bir boyutunu algılayabildiğimizi öne sürer. Süperpozisyon durumunda bir nesne aynı anda birden fazla yerde olabilir. Peki ya bir insan başka bir konumda bulunma ihtimalini aktive ederse? Belki de kuantum tünelleme sadece laboratuvarlarda değil, insan zihninin derinliklerinde de gerçekleşiyordur. Bu konu hakkında sızan bazı belgelerde şu tür ifadeler yer alıyor. Test odasında ölçülen radyasyon seviyesi geçişten sonra iki katına çıktı. Zaman algısında sapmalar tespit edildi. Olaya tanık olan personel susturuldu.
İmkansız denen şey sadece açıklanamayan mıdır? Duvardan geçen insanlar birer efsane mi? Yoksa evrenin maddeyi sadece bir illüzyon gibi sunduğu bir alanı mı var? Kuantum tünelleme belki de sadece elektrona özgü değildir. Belki de biz henüz o kapıdan geçmeye cesaret edemiyoruz. Ama bir gün o duvarın arkasında ne olduğunu hep birlikte göreceğiz. Ve o gün bilimle büyü arasındaki fark aradan kalkacak.